Merhaba, ismim İnanç. Tura Ordu'dan katılıyorum. Ee, doğrusunu söylemek gerekirse tura başlamadan önce, yani Laztour'la bu tura başlamadan önce bu kadar güzel, hakikaten her şeyi dolu dolu yaşayacağımızı ummuyordum. Volkan Bey'e, e, dün gece bizden ayrılan Ali Bey'e ve kaptana her şey için çok teşekkürler. Hakikaten e, şunu gördüm. Tura rehbersiz katılanlar da misal Sümela Manastırı'nda şunu söylediler. Rehbersiz, kesinlikle organizasyonsuz bu işler olmuyor. Yani birkaç yerde kulak misafiri oldum. Bize bakarak söylüyorlardı. Bu ayrıcalığı da mutlaka Laztour'la yaşayın derim. Her şey çok güzeldi. Teşekkürler. Tamam.
İle başladığımız Ordu'dan çıkış yolculuğumuz Trabzon'da Sümela Manastırı'nı gezerek Ayder Yaylası'na geldik ve şu anda yaylayı geziyoruz. Buradan da Batum'a, Batum'u gezmeyi mütakip tekrar memleketimiz olan Ordu'ya dönüş yapacağız. Turumuz çok zevkli, eğlenceli, herkes memnun ve mükemmel bir tur olarak devam ediyoruz. Teşekkür ederiz Laztour'a.